Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbina ve gurratu a'yunina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukudeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni minel rüşd. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma esabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir. <clears throat> Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun ki biz kullarını bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında, bu mübarek Cuma gününde kendisine karşı bu mübarek kulluk vazifesini eda etmek üzere burada topladı. Bugün burada bizleri kendisine karşı kulluk vazifesi eda etmek üzere toplayan Rabbul Alemin, yarın mahşer meydanında da bizleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin livai hamd sancağı altında böylece toplaya, haşru cem eyleye. Cennetiyle, cemaliyle mesrur ve müşerref eyleye. Cemi müşkülatımızı hallü asan eyleyip, seyyiatımızı hasenata tebdil eyleye. Bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar hayırlar varsa fazl-ı keremiyle bizlere ihsan eyleye. Bildiğimiz bilmediğimiz ne kadar şerler varsa fazl-ı keremiyle bizleri o şerlerden muhafaza eyleye. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünya ve ahiret hususunda senden ne istediyse biz de onları istiyoruz, cümlemize ihsan eyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünya ve ahiret hususunda nelerin şerlerinden sana sığındılar ise biz de o şerlerden sana sığınıyoruz. Cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Amin. Bi hurmeti Habibikel Kerim ve Kur'anikel Azim ve enbiyaikel izam ve evliyaikel kiram. Evet kıymetli Müslümanlar, Allah Teala Hazretleri <clears throat> inanan kullarının, mümin, Müslüman kullarının başına niçin bela, musibet, afet indiririn <clears throat> sebebiyle alakalı geçen hafta yapmış olduğumuz derste bu yaşanan olayların sebebi mutlak surette iki hikmetten birine mebnidir, bağlıdır. Bu iki hikmetten birinin haricinde herhangi bir durum söz konusu olamaz, herhangi bir sebep olamaz demiştik. Bu iki hikmetten birincisi Allah Teala'nın kullarını düçar kılmış olduğu belalara müstahak olmadıkları halde onları imtihan etmesidir dedik. Geçen haftaki dersimizde bu iki hikmetten birincisi olan imtihan meselesini mücmelen, özet bir şekilde sizlere ifade etmeye gayret gösterdik. Mesela Ali İmran Sure-i Celilesi'nden okuduğumuz bir ayet-i kerimede Mevla Teala Hazretleri açık ve net bir şekilde Uhud muharebesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının başına getirmiş olduğu bu belaların, musibetlerin sebebini izah ederken buyuruyor ki Estağfirullah, ve liyumahhisallahu ellezine amenu ve yemhakal kafirin em hasibtum en tedhulul cennete ve lemma ya'lemillahu ellezine ya'lemillahu ellezine cahedu minkum ve ya'lemes sabirin. <clears throat> Bakın bu ayette Ali İmran suresinde <clears throat> ve la tehinu ve la tahzenu <clears throat> ve entumul a'levne in kuntum müminin diye başlar. Devam eden ayetlerde Mevla Teala açık ve net bir şekilde ashab-ı kiramın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah biz Müslümanız, düşmanımız ise müşrik, sen de Allah'ın peygamberisin, içimizdesin, ordumuzun başındasın. Senin kumandanı olduğun, yani Allah'ın Resulü'nün, Allah'ın Habibinin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kumandanı olduğu, Müslümanlardan teşkil etmiş olan bu ordunun müşriklere, Allah'ın düşmanlarına karşı yenilgiye uğramasının sebebi nedir? Acaba Allah Müslümanlardan, senden değil de müşriklerden mi razıdır? Niye biz yenildik? Niye bir ağır bir hezimete uğratıldık, yaralandık, şehitlerimiz oldu, gazilerimiz oldu, sen dahi yaralandın?
Bunun sebebi nedir? Şimdi bu bir bela değil mi? Bu bir musibet değil mi? Bu bir afet değil mi? Evet, öyle. Peki bu belanın sebebi nedir? Bu afetin, bu musibetin sebebi nedir ya Resulallah diye sorulduğunda Allah Teala Ali İmran suresinden okuduğum ayeti kerime ile Müslümanların başına <clears throat> getirmiş olduğu bu belanın sebebini kendisi izah ediyor. Niye yaptım böyle diyor? وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Ben bunu böyle yaptım ki gerçek Müslüman olanları, gerçek mümin olanları münafık olanlardan, kafir olanlardan ayırt edeyim diye. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bi'set gerçekleşti. Risalet vazifesi kendisine tevdi edildi. Risalet vazifesi kendisine tevdi edildikten sonra on üç sene Mekke döneminde davet oldu. Sonra Medine-i Münevvere'ye hicret oldu. Medine-i Münevvere'ye hicret olduktan bir sene kadar sonra Bedir Muharebesi oldu. Bedir Muharebesi'nde Allah Teala üç yüz on üç sahabeyle binden fazla son teçhizat müşrik ordusuna Müslümanları galip kıldı. Allah'ın yardımı, inayeti, Resulüne verdiği mucize açıkça tahakkuk etti. Gökten melek orduları indi, yardım etti. <clears throat> Bu da görülünce <clears throat> İslam'a girişler hızlandı. Bedir'den sonra bir sene sonra da Uhud Muharebesi oldu. Yani bu on dört on beş senelik <clears throat> bu on dört on beş senelik zaman zarfı içerisinde epey Müslümanım diyen çıktı. Ama bu Müslümanım diyenlerin içerisinde, bu on dört on beş senelik zaman zarfı içerisinde Müslümanım diyenlerin arasında gerçek manada mümin olanlar kahir ekseriyet, evet öyleydi. <clears throat> Ama aralarına bol miktarda münafık da karışmıştı. <clears throat> Bu münafıkların çoğusu da Medine ahalisindendi. Efendimizin hicret ettiği Medine ahalisindendi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisinde günde beş vakit arkasında namaz kıldığı halde, dersini, vaazını, sohbetini dinlediği halde, onunla birlikte cihada katıldığı halde, dini bir meselesini Resulullah'a danıştığı halde, dünyevi bir meselesini Resulullah'a danıştığı halde, Resulullah'ı gözüyle görüp eliyle tuttuğu halde, mucizelerine şahit olduğu halde, diliyle ben de Müslümanım deyip kalbiyle kafir olan yüzlerce kişi vardı. Münafık demek bu demek.
Hoca efendi camide kafir olur mu? Camide kafir olmaz. Ama münafık olma ihtimali mümkündür. Çünkü Resulullah'ın mescidinde münafık vardı. Hal böyle olunca Allah Teala Hazretleri Uhud'da li hikmetin bir yenilgi, bir mağlubiyet verdi Müslümanlara. Sebebini de kendisi açıklıyor. Ben Müslümanları <clears throat> vermiş olduğum bu mağlubiyet belasıyla, musibetiyle <clears throat> imtihan ettim. Dileseydim sizi hem benim hem de sizin düşmanlarınız olan müşriklere karşı yardımımla galip kılardım. Sizi muzaffer ederdim. Bedir'de ettiğim gibi Uhud'da da ederdim ki Uhud'da daha kuvvetliydi Müslümanlar. Teçhizatları vardı, sayıları fazlaydı. Yine müşriklerin üçte biri kadardılar ama Müslümanlar bin kadardı, müşrikler üç bin kadardı. Teçhizatları da vardı. Oku, yayı, mızrağı vesaire. Ama Bedir'de daha zayıf oldukları halde Bedir'de muzaffer ettim, isteseydim Uhud'da da ederdim. Ama niye yapmadım? Açıkça söylüyorum ki veli yumahhisallahu ellezine amenu ve yemhakal kafirin. Müminlerle münafıklar birbirine karışmışlardı. Ben ben Müslümanım diyenleri başınıza verdiğim bu bela ile, bu musibet ile imtihan ettim. Bakalım kim bu imtihana sabredip imanda sebat edecek, kim de bu imtihanı kaybedip gerisin geriye küfre, şirke geri dönecek. İmandan vazgeçecek, Müslüman olmaktan vazgeçecek. Allah'a güvenmekten, dayanmaktan, yaslanmaktan, Allah'ın yaptığı her işte bir hikmet vardır. Allah beni imtihan etti, sabretmeliyim, imanımda sebat etmeliyim. Erdemini kim gösterecek, kim ise imanı terk edecek. Böyle bir imtihan yaptım. وَلِيُمَحِّصَ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. Devamında da diyor ki اَمْ حَسِبْتُمْ اَنْ تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ. Siz cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? وَلَمَّا يَعْلَمِ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَيَعْلَمَ الصَّابِرِينَ.
Allah sizden hanginizin Allah yolunda cihada kazansa da kaybetse de, galip de olsa mağlup da olsa Allah yolunda cihada hanginizin sabredeceğini açıkça ortaya çıkarmadıkça sizi cennete koyacağını mı zannediyorsunuz? Ben sizi imtihan ettim. Kim imanda sebat edecek, kim küfre geri dönecek, kim Allah yolunda cihada, cihad etmeye kazansa da kaybetse de sabredecek, bunu açığa çıkarmadan sizi cennete koyacağımı mı zannettiniz dedi. Bakın Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabını müşriklere karşı kurulmuş olan İslam ordusunu Uhud'da vermiş olduğu bu bela ile, bu musibet ile, bu afet ile imtihan etti. Şimdi diyebilir miyiz ki haşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabı Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazeratı, Rıdvanullahi Teala aleyhim hazeratı, bunlar günahkardılar, asiydiler. Allah Teala onun için başlarına Uhud'da bu belayı verdi diyebilir miyiz? Sümme haşa. Resulullah için böyle bir şey diyen kafir olur. Peygamber günahın, günahı sebebiyle bu belaya, bu musibete düştü diyen sadece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında değil, hangi peygamber hakkında olursa olsun, bir insan herhangi bir peygamber bir günah işledi dese, Allah'a asi oldu, isyan etti dese kafir olur. Bütün peygamberler masumdur, ismet sıfatı vardır, günahtan Allah tarafından özel bir şekilde korunmuşlardır. Peygamberlerin başına gelen belalar, musibetler, afetler Allah'ın yaratmış olduğu diğer kulların başına gelenlerden kat be kat daha fazladır. Ama bunların hepsi o peygamberlerin Allah tarafından imtihan edilmeleridir. O peygamberlerin o imtihanlara sabrettiklerini Allah'ın kullarına gösterip peygamberleri bu hususta örnek yapma muradından kaynaklıdır. Ve o peygamberlerin zaten indi ilahide yüce olan derecelerinin daha da yücelmesinin vesilesidir. Hiçbirisinin başına gelen musibet günahının mukabili değildir.
E sahabe-i kiram hakkında Allah Teala Hazretleri şu Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar yüzlerce ayeti kerimede defahaten tekrar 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 radıyallahu anhum ve radu anh, Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır buyurmaktadır. Onların günahlarının bağışlandığı beyan edilmektedir. Mekke fethinden önce ya da sonra can ve mal infakında bulunan sahabenin tamamını, ensarı, muhaciri ve sabikûnel evvelûne minel muhacirîne vel ensar, önce Müslüman olanları da, sonra Müslüman olanları da, geç kalanları da, ensardan da, muhacirden de hepsini ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tuadun, İçinde ebedi kalacakları cennetler ile benim tarafımdan müjdele buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabi ken nucumi bi eyyihi muktedeytüm ihtedeytüm. Benim ashabım gökyüzündeki yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtuluşa erersiniz buyuruyor. Sahabeme sövmeyin, ona, onlara sövmeniz bana sövmektir. Sahabeme buğz etmeyin, kin, nefret, öfke beslemeyin. Onlara buğz etmeniz bana buğz etmenizdir. Sahabeme karşı en ufak bir hürmetsizliği şahsıma karşı kabul ederim, haberiniz olsun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için sahabe, ashab-ı kiramın Allah indinde derecesi en yüce olanı Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tır. Derecesi en düşük olanı da Hazreti Vahşi radıyallahu anh'tır. Hazreti Hamza'nın şehit eden sahabe. Bu iki sahabe arasında da yüz binlerce sahabe gelmiş geçmiştir. Erkeğiyle kadınıyla. Bunların hiçbirisine Hazreti Muaviye radıyallahu anh da dahil olmak üzere asla ehli sünnet bir Müslüman en ufak kötü bir söz söyleyemez. Çünkü onlar hem Kur'an'ın hem sünnetin garantisi altındadırlar. Ya işte hocam sen öyle diyorsun da filan sahabe böyle yapmış, falan sahabe öyle etmiş. Muaviye şöyle yapmış. Muaviye değil, Hazreti Muaviye radıyallahu anh diyeceksin. E şöyle yapmış, böyle yapmış. Yahu sen, sen Allah'tan daha mı iyi biliyorsun? Allah Teala Hazretleri ashab-ı kiram hakkında onlar masumdur, günah işlemezler buyurmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sahabe hakkında masumdurlar, günah işlemezler buyurmamıştır.
Günah işleyebilirler, hata edebilirler, yanlış yapabilirler. Ama Allah ve Resulünün sahabe-i kiram hatalarına, günahlarına, yanlışlarına rağmen onlar Allah ve Resulünün emanındadırlar, güvencesi, garantisi altındadırlar. Günahlarına rağmen cennetle müjdelenmişlerdir. Yani ne demek? Ben onların günahlarını kesinlikle bağışlayacağımı vaat ediyorum buyurmuştur Allah-u Teala. Günahı kesin bağışlanacak olan, günahının bağışlanacağı zümreden olduğu garanti olan insanlardır ashab-ı kiram. Günah işlemişlerdir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu zina etmiştir hem de evli olduğu halde. Sahabe-i kiramdan bazı harpten dönenler olmuştur. Olmuştur hata edenleri. Ama Allah-u Teala buna rağmen ben onları... Niye? Çünkü dini mübini İslam'da mizan vardır. Mizan ne demektir? İnsanın günahlarının ve sevaplarının ahirette, ruzi mahşerde tartılması demektir. Kari'ah suresinde buyurulmuyor mu? Ve men haffet mevazinuhu fehuve fî ayşetin râdiye ve men sekulet mevazinuhu fe ummuhu haviye demiyor mu ayeti kerimede? İslam'da hataların ve sevapların mizanda tartılması vardır. Vel veznu yevme izinil hak. Hesap gününde mizan haktır buyuruyor Allah-u Teala. E mizana şimdi günahlar, sevaplar konulup tartılacak. Hangi kefe ağır basarsa ona göre hükmedilecek. E şimdi sahabe-i kiramı düşün. Allah Resulü'nü görerek iman etmiş. Onun yolunda malını, canını, evladını, ailesini, kanını, her şeyini feda etmiş. Bütün ezalara, cefalara katlanmış, fedakarlık göstermiş. Yaşamış yirmi sene, otuz sene, elli sene, seksen sene neyse. Ömrü hayatı boyunca Allah'ın ona bahşettiği ömür içerisinde hayatının tamamını Resulullah'ın yanında onun dinine, onun davasına, onun şahsına hizmetle geçirmiş. Resulullah'ın emrine icabet etmiş. Haydi cihada denildiğinde koşmuş. Haydi infaka denildiğinde koşmuş. Haydi namaza denildiğinde koşmuş. Her türlü Resulullah'ın emrine itaat etmiş. Ama bu yaşam, yaşam serüveni içerisinde beşeri yönüyle nefsani arzu ve hevalarının olmasıyla bazen de düşünememekle, gafletle düştüğü küçük ya da büyük, az ya da çok Günahları olmuş. E şimdi terazinin sağ kefesine bu adamın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görerek iman edip ömrünü onun davasına hizmete vakfetme ameli konulsa, terazinin sol gözüne de bu adamın yaşam serüveni içerisinde işlediği az ya da çok, büyük ya da küçük birkaç günahı konulsa, hangisi daha ağır basar? Hangisi daha ağır basar? Üniversite sınavına girdiğin zaman diyorlar ki üç yanlış bir doğruyu götürür, dört yanlış bir doğruyu götürür. Yani attım tuttu, salladım, kazandım olmasın diye sınav. Üç yanlış bir doğruyu, dört yanlış bir doğruyu götürür diyorlar ya. İslam'da bu üniversite sınavlarında olduğu gibi yanlış doğruyu götürür diye bir şey yoktur. İslam dininde bir yanlış bir doğruyu götürür, üç yanlış bir doğruyu götürür, dört yanlış bir doğruyu götürür diye bir şey yoktur. Doğru yapıldı mı yerinde kalır, orada durur. Yapılan yanlış onu götürmez. Ama İslam dininde bu üniversite sınavlarının tam hilafına, tam tersine doğru yanlışı götürür vardır. İttekillâhe haythumâ künt. Nerede olursan ol Allah'tan kork. İdfe'is seyyiyete bil hasene. Bir kötülüğü bir iyilikle defet. Hadis-i şeriftir bu. Nerede olursan ol Allah'tan kork. İdfe'is seyyiyete bil hasene. Bir kötülüğü bir iyilikle defet. İyilik kötülüğü defeder. Sevap günahı sildirir, defeder. Ama günah sevaba hiç dokunamaz. Sevap bir kere işlendi mi orada kalır. Yani bizde yanlış doğruyu götürmez. Doğru yanlışı götürür. Men caa bil haseneti felehu aşru emsaliha ve men caa bis seyyiyeti fela yucza illa misleha ve hum la yuzlemun. Bakın ayeti kerimede Mevla buyuruyor ki kim bir iyilik ederse o bir iyiliğinin karşılığı en az on ecir, on mükafat, on karşılık, on sevaptır. Bire on, bu da en azı. En azı olduğunu nereden biliyoruz? Başka ayetlerde diyor ki men caa bil haseneti felehu hayrun minha. Kim da, kim bir amel ederse ona yaptığının daha hayırlısı vardır diyor. En az on olduğunu buradan biliyoruz yani. En az on. Ama ve men caa bis seyyiyeti, her kim ki bir kötülük işlerse, bir kötülükle gelirse Ve men caa bis-seyyeti felâ yücza illa misleha. O ancak bire birle cezalandırılır. Bire bir günah yazılır. Bir iyiliğe en az on sevap, bir kötülüğe sadece bir, bir günah yazılır. Ve hum la yuzlemun, onlar asla zulüm olunmazlar diyor. E şimdi hal böyle olunca sen Resulullah'la ömrünü geçirdin. Sen Resulullah'la ömrünü geçirdin. Mesela ashab-ı kiram hakkında en çok Hazreti Muaviye radıyallahu anh'ın hakkında ileri geri konuşurlar. E tabi Mekke fethedildikten sonra Müslüman oldu, Tulaka'dan oldu, fetihten sonra oldu. Ama ondan sonraki hayatını Resulullah'ın yanında geçirdi. Şam'ın fethinde gözünü, gözü şehit oldu, gözüne ok saplandı, gözü döküldü. Gözünün biri Şam Yermük'te, Yermük muharebesinde şehit oldu gözünün biri. Şimdi Resulullah'ın ordusunda, İslam ordusunda, Şam'da Yermük muharebesinde Hazreti Muaviye'nin gözünün birinin dökülmesi, gözünün birinin şehit olması, onun Müslüman oluncaya kadar ki Resulullah'a ve Müslümanlara karşı yapmış olduğu kötülüklerin tamamını siler atar. Söker atar. Onun için ashab-ı kiram hakkında da haddimizi bilmemiz gerekmektedir. Dolayısıyla sahabe-i kiramın da içinde bulunduğu kumandanı Resulullah olan o ordunun Uhud'da başına gelen belalara bakıldığında Allah Teala kuluna her zaman günahının cezası olarak bela vermez. Bazen onu imtihan etmek için verir. Gelen bela için iki hikmet söz konusudur. Ya imtihandır ya cezadır. Bu derste ceza kısmını anlatmayı murad etmiştim ama Allahu Teala yine imtihan kısmını bana anlattırdı. Bir sonraki derste inşallah ceza kısmını anlatmaya niyet ettik. Mevla akıbetimizi hayır eyleye. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.